Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla beraber Roblox'ta Skywars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Çok güzel olacak. Deniz de videoda, Mert de videoda. Abone olursanız arkadaşlarımla çekeceğim demiştim ve dört abone olduk. Yeah, kutlayalım bunu. Evet arkadaşlar. Deniz de burada, Deniz'e bir selam verelim. Arkadaşlar başlayacak birazdan oyun. Arkadaşlar videodan çekecektim, bir şey oldu videoya. Şimdi çekiyorum. Bir kişi kaldı, kazandı biri. Hmm, no <laughs> yazıyor. Deniz, Deniz Nops kralı olan. İyiyim dur. İyi. Arkadaşlar bize bazen Evet arkadaşlar devam ediyor. Ha. Ben bu arada zırhımı almayı unuttum. Zırhımı almayı unuttuğum için de şarjım bitiyor. Bitiyor bitiyor. Öleceğim bu arada galiba. Düşürecektim. Arkadaşlar arkadaşlarım da yayında şu an. Bu kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu Deniz, bu Mert. Ay Mert yazan Ay Mert yazan Mert. Nops kralı olan da Deniz. Karşınızda.
Evet arkadaşlar, video bitmeye yakın. Ben de biliyorum çünkü şarjım da bitiyor. Video bitiyordur. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Onlar da bir görüşürüz desin. Görüşürüz.